Semiallahu lümen hamide.
Semiallahu limen hamide.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Ey Müslüman kardeşlerim! Allah'ın evine gidelim.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Ey Müslümanlar! Hicretin bu son döneminde kafirler bile Allah'ın camiine girdiler. Ama bundan 4 ay kadar sonra anlaşmanın süresi dolacak ve kafirler bundan böyle camiye sığınamayacaklar. Resulullah'ın onlara verdiği süre 4 ay sonra bitiyor.
Yüce Rabbimiz sen bizim için teksin. Yüce Rabbimiz sen bizim için teksin.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki,
Sallallahu aleyhi ve sellem.
beni çok üzen bir haber aldım. Hepinizin çok sevdiği değerli din kardeşimiz Habeş Kralı Negus'u kaybettik. Onun kardeşlerimize nasıl sahip çıktığını hiçbirimiz asla unutmayız. Bizi çok severdi. Bizim için çok savaştı. Dilerim Yüce Rabbimiz onu cennetine alsın.
Tamim kabilesinden El-Akrah El-Tamimi ve Utarad'ın liderliğinde bir grup dostumuz buraya bizi ziyarete geldiler. İslam hepimizin hayatlarımızı çok değiştirdi. Yüce Rabbim, sen nelere kadirmişsin. Dinimiz ne yüceymiş. Ey el ensarlılar! Resulullah arkanızda oldukça sırtınız asla yere gelmeyecek. Doğruluk dendiği zaman akla ilk bizim kabile gelecek. Bedir Savaşı'nda gücümüzü herkes gördü zaten. Resulullah hiç kimseden korkmamamızı istiyor. O yüzden gücünüzün farkına varın ve kendinize ve ona güvenin. O zaman sizi hiç kimse yenemez.
Sanki İslam'ı tanımamışız gibi konuşuyorsun. Biz onun gücüne çoktan inanmışız. Resulullah'a en baştan güvenmişiz.
Cesaret ve cömertliğinizi ben her zaman takdir ederdim. Şimdi ise Resulullah'ın yanında onunla İslam adına çarpışmanızı takdir ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizi yoldan ayırmasın.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Emin olun sizin hakkınızı yemiyorum. Aksine benim halkım her zorluğa rağmen kimsenin hakkını yememeye yemin etmiştir. Onlar komşularını zor gününde asla yalnız bırakmazlar. Bunu bilin.
Resulullah bizlere yüzünü göster.
Seni görmek istiyoruz ya Muhammed.
Bunlar Gatfan ve Tamim kabilelerinin adamları. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rahatsız etmek için bağırıyorlar. Resulullah'a zarar vermek için geldiler. Hadi yürüyün!
Resulullah'ın canını sıkmak için böyle yapıyorlar. Hala onunla uğraşmaktan vazgeçmediler.
Resulullah sözcünüzü dinlemek istiyor. Gelsin.
Yüce Allah'ım, bizler sana her nefeste şükrediyoruz. Çünkü sen bizi krallıkla ve birbirinden güzel nimetlerle onurlandırdın. Sayende servetlerimiz büyüdü. Doğu'nun en saygın insanları olduk. Servetimiz bu topraklarda eşi görülmemiş büyüklüktedir. Eğer bize bir rakip varsa o da ortaya çıksın ve bize varlıklarını saysın. Kimde daha çok şey var görelim. Herkes şahit olsun. Bunları söylememizin nedeni kibirimizden değil. Sadece bizden daha güçlü ve varlıklı olanı görmektir. Biz bu konuda rekabete hazırız. Kendinizi bizden daha güçlü, daha varlıklı, daha saygın gören varsa konuşsun.
Ey Kays, ona sen cevap ver.
Yeryüzünü ve cenneti yaratan Yüce Rabbimize şükürler olsun. Onun ayak izleri bu toprakların ve dünyanın çok ötesine uzanır. O gücünü bize bahşettiği pek çok şeyle kanıtladı. Kudretini bize sağladığı unvanlar, kazandırdığı zaferler ve bağışladığı ganimetlerle gösterdi. Bize yücelerin yücesi bir karakterde olduğunu bütün bunlarla kanıtlamayı başardı. En yüce kulunu bize İslam'ın elçisi olarak yolladı. O da herkesi yoluna çağırmayı görev bildi. Bütün insanların imana gelmelerini istedi. En asil kabilelerden El Muhacirin bile onun yanında yer alıp onu desteklediler. Allah'ın çağrısına ilk yanıt verenlerden biri de biz olduk. Hem de bir an bile tereddüt etmeden. Çünkü Resulullah'tan bize sadece iyilik, güzellik ve hayır geleceğini çok iyi biliyorduk. Ensarlılar birlikte ona hep destek oldular. O da karşılığında kan parasını ortadan kaldırdı. Bu yüzden onu her kim inkar ederse kanımızın son damlasına kadar onunla kıyasıya çarpışacağımızdan hiç şüphesi olmasın. Bütün bunları hem kendimiz hem de bütün inananlar adına söylüyoruz. Hepinize selam olsun.
Şairimiz Bin Bedir der ki, bizim asaletimizle hiçbir kavim yarışamaz. Bizler yücelerden seçilmiş büyük krallarız. Bütün dünya malını reddetsek de hiçbir kuvvet bizi ağzımızdan çıkan sözü geri aldıramaz.
Ona cevap ver Hasan.
En değerli kabilelerden Fihr ve kardeşleri, insanlara